Kanlı Liman Deşicisi.
Hepsi boyulacak.
Bil atarın rıhtımı benim eski mahallem. Bıçak kemiğe dayandı, değişti bak kaderim. Eskiden zıpkıncıydım, en dibe vuran adam. Şimdi hayaletim, derinlerden fısıldar intikam. Bir jal fışırttı beni, tayfa kesti halatı. Gözümde son anılar, kaptanın korkak suratı. Döndüm diyardan artık bir hortlam. Elimde kanca, kanla yazılı bir listeyle dolaşırım. Ben Pyke, kanlı limanın deşicisi. Sırt çevirene mezar, yoksulun tek mirasçısı. Kim parayı sevmiş, kim sırtımdan geçinmiş. Adı listede yazılı, hepsi benim için bitmiş. Sudan çıkıp gelirim, ne fark eder gece ya da gün. Aşağıdan ölüm X'i çizdim, gömülme vakti bugün.
Bu sular benden sorulur.
Maksimum cana yer yok, gücüm ebiden gelir. Gözden kaybolunca hasar saniyelerle silinir. Ghost War'da sessiz avcı, çalıdan fırlarım. Kaçsan ne yazar ensemde hep benim parmak izim. Kemik şiş, hedefi kilitler, çeker yakına. Şok dalgası yayılsın, uğraşırsın, panik atma. Phantom Mandarto ardından gelir, sersemletir seni. Bir destek şampiyonu değil, ben başlattım yeni düzeni.
Deniz canavarları Lucky yanır ama insanları bilemiyorum.
Ben Pyke, kanlı limanın deşicisi. Sırt çevirene mezar, yoksulun tek mirasçısı. Kim parayı sevmiş, kim sırtımdan geçinmiş. Adı listede yazılı, hepsi benim için bitmiş. Sudan çıkıp gelirim, ne fark eder gece ya da gün. Aşağıdan ölüm X'i çizdim, gömülme vakti bugün.
Derin sular fısıldar, sesler gitgide yükselir. Herkesin borcu var ve Pyke hepsini bilir.
Ben Pyke, kanlı limanın deşicisi. Ben Pyke, kanlı limanın deşicisi. Resmin daha üstü çizildi. Ha ha ha.